Manevi doğumumuzu sizinle gerçekleştiren Allah'a hamdolsun demiş efendim.
Allah razı olsun. Elbette ki manevi doğum deyince Resulullah Efendimiz'le beraber doğum dedik. Bununla beraber kıyamete kadar peygamber varisleri gelir. Müminler onlarla beraber, yani peygamber varisi olan mürşid-i kamillerle beraber, evet, o ikinci doğumunu, manevi doğumunu gerçekleştirirler. Onun için mürşid-i kamile baba deniyor, ana deniyor. Manevi olarak yeniden o doğumu gerçekleştirdiği için, onlarla beraber olunca, eğer kul Allah'a dönüyorsa, Allah'ı seviyorsa, Rabbini istiyorsa, ahireti dünyaya tercih ediyorsa, Rabbini her şeye tercih ediyorsa, her şeyini Rabbine kurban ediyorsa, bu manevi olarak doğdu. Yeniden doğmuş. Tıpkı sahabe gibi, sahabenin Resulullah Efendimiz'le doğduğu gibi yeniden doğmuştur. Manevi doğumu gerçekleştirmiştir. Artık o beşeri bir insan değildir. Sadece bir beşer değildir. Hem beşer, artık bir de o Hazreti insandır. Hatasıyla, kusuruyla, günahıyla, yanlışıyla beraber o artık Hazreti insandır. Ama böyle bir doğumu olmayan, Rabbini tercih etmeyen, her şeyi Rabbine kurban edemeyen beşer olarak kalmış, insan olamamıştır. Hazreti insan olamamıştır. Dolayısıyla cennete de layık olamamış, Allah'ın huzuruna layık olamamıştır. Onun için bu manevi doğumun da mutlaka gerçekleşmesi lazım. Evet.